Daha önceki videoda konuyla alakalı soru çözeceğimizi söylemiştim. Yani çok kapsamlı iki tane örnek soru çözmeyi planlıyorum. Bu birinci video, diğer videoda da e, diğer örneği çözmeyi planlıyorum. Dilerseniz hemen çabucak örneklerimizle konuya başlayalım. Örnek. Şimdi yine elimizde bir fonksiyon var. Fonksiyon ne diyor? Hemen bakalım. Bir fx fonksiyonum var benim. Fx fonksiyonumda x üzeri 4 eksi 4x küp artı 10 fonksiyonunu grafiğini çiziniz. Çiziniz. Şimdi fonksiyonun grafiğini çizmekte bize yardımcı olacak parametreler neler? Bir, asimptotlar. İki, grafiği kestiği kısımlar. Kısımlar. 3, birinci türev. Burada fonksiyonun artıyor mu? Yoksa fonksiyon azalıyor mu? Bunu görmek için birinci türeve bakıyoruz. Diğer kısmı da ikinci türev. İkinci türevde de nasıl artıyor? Parabolik mi yoksa hani ivmeli bir şekilde mi artıyor? Artarak mı artıyor yoksa azalarak mı artıyor? Diğer kısımda da yine nasıl azalıyor? Nasıl azalıyor? Bunlara bakacağız. Bunda da yine artarak mı azalıyor yoksa direkt azalarak mı azalıyor? Onu kontrol edeceğiz. E, ilk önce asimptotlardan başlayalım. Şimdi bu nasıl bir fonksiyon? Polinom fonksiyon. Polinom fonksiyon olduğu için bu fonksiyon hakkında ne diyebiliriz? Her noktada süreklidir diyebiliriz. Peki asimptotlara gelirsek, asimptotlarda neler vardı? Düşey asimptotum vardı. Düşey asimptot. Bir de ne öğrenmiştik? Yatay asimptot.
Şimdi düşey asimptotta neydi? Tanımsız yapan değerler. Tanımsız yapan değerler. Yatay asimptotta da neydi? Limit x sonsuza giderken fx'e ne oluyor? Buna bakıyorduk. Şimdi bakalım bu fonksiyon polinom fonksiyonu olduğu için ve herhangi bir tanımsız yapacak bir ifade bulunmadığı için bunda direkt düşey asimptot yoktur diyebilirim. Yatay asimptota geldiğim zaman da ne diyeceğim? Limit x sonsuza giderken fx'e bakıyorum. Bu fonksiyonda ben fx koydum. Sonsuz koydum bu fonksiyonda yerine. Benim fonksiyonum ne olacak? Sonsuza gidecek. Dolayısıyla da düşey yüzey yazıyorum. Düşey asimptot yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Yatay ve düşey asimptotum yok. O zaman neye bakabilirim? Birinci türeve bakabilirim. Şuna 1 diyelim. Şuna 2 diyelim. İkinci adım olarak birinci türevine bakalım arkadaşlar. Birinci türevi bu fonksiyonun ne olacak? Yukarıdan bakıyorum. F üssü x eşittir 4 çarpı x üzeri 3 eksi 12x kare olacak. Tamam. Bunu ben nasıl ayırabilirim? 4 çarpı x kare çarpı x eksi 3 şeklinde ayırabilirim. F üssü x'i 0 yapan noktalar benim ne noktalarım oluyordu arkadaşlar? Kritik noktalarım oluyordu. O yüzden böyle ayırarak yazdık. Kritik noktalar. Kritik noktalarım neler? F üssü x'i 0 yapan değerler. Burada bir ne var? X eşittir 0'da burada çift katlı kök var arkadaşlar. Bir de x eşittir 3 noktası var. Bu da tek katlı bir kök. Hemen tablomuzu yapalım o zaman bununla ilgili. Böyle bir tablo yapıyorduk hatırlarsanız. Şurada x değerim var. Burada f üssü x'im var. Burada da fx değerim var arkadaşlar. Köklerim neydi? 1, 0, 1 de 3 değerim vardı. 3 değerim tek katlı kök. 0 değerim çift katlı köktü. Şimdi bu fonksiyon nasıl başlıyor? Artı değerle başlıyor değil mi? Yani x'in başında eksi yok. En büyük dereceli terimin katsayısı artıyla başlıyor. O zaman ben bunu artıyla başlatıyorum. Tek katlı kökte işaret değiştirdim. Eksi. Çift katlı kökte işaret değiştirmiyorum. Eksi diyorum. Şimdi f3 değeri ne arkadaşlar? F3 değerim fonksiyonda yerine yazarsam şurada 4, 9, 9, 36, 3 değerini buraya f fonksiyonunda koyacağız. F3 değeri ben üstünde koydum. 3 değerini buraya koydum. 3 üzeri 4 eksi 4 çarpı 3 üzeri 3 artı 10. 9 kere 9 81. 81 eksi 27 çarpı 4. Buradan 27 çarpı 4 ne yapıyor? Hemen hesap makinesinden bakalım. Bazen ben de kafamdan çarpamıyorum arkadaşlar. Kötü hissetmenize gerek yok. Mühendislik okuduktan sonra hesap makinesine bağımlı hale geliyor insan. Çünkü kendi kafanızdan yaptığınız işleme çok güvenemiyorsunuz. İşlem hatası yapma ihtimaliniz çok yüksek olduğu için. Onu da şimdiden söyleyeyim. 27 çarpı 4 demiştik. 108. 81 eksi 108 artı 10. Şimdi bu işlemi yapalım. 81 eksi 108 artı 10. Burası ne geldi? Eksi 17 geldi arkadaşlar. Bir de F0 değerini bulalım. F0 değerimde de direkt 0 yazıyorum. Cevabım 10 geldi. Bu noktalar bizim için önemli arkadaşlar. Fonksiyonun nerede artmaya başlayıp nerede azaldığını bize gösteriyor. O yüzden bunları yazıyoruz. F0 değerim 10'du. F3 değerim de eksi 17 idi. Şimdi eksiden eksiye geçmiş. Burada o zaman fonksiyon azalan. Şunları renkli kalemle yapsam bence daha hoş görünecek.
Şu şekilde. Şurası azalan, şurası da azalan. Eksiden artıya geçmiş. Burası artan. Şimdi şu noktada o zaman eksiden artıya geçtiği için 3'e eksi 17 noktasında benim neyim var arkadaşlar? Yerel minimumum var. Burada da ekstremum nokta yoktur diyeceğiz. Şimdi bu taraf birinci türev testi bu kadar arkadaşlar. Şöyle de bir yazalım. Şunlar önemli. Bir de ne önemli? Eksi sonsuz 0 ve 0'a 3 aralığında f üssü küçüktür 0 olduğundan burası azalan. 3'ten sonsuza gittiğinde de bu fonksiyon f üssü 0'dan büyük olduğu için artan özellik gösterecek. Şimdi nasıl arttığını ve nasıl azaldığını bulacağız. Onun için de ikinci türev testine başvuracağız arkadaşlar. Şuraya ikinci adım. 1, 2, üçüncü adım bu. Üçüncü adımda da ikinci türev açısından kontrol edeceğiz. F2 üssü diyorum x. Ne oluyor? F üssü x'im neydi? 4x küp eksi 12x kareydi. F2 üssümde ne? 4 çarpı 3 12 x kare eksi 24x. Ben bunu nasıl ayırabilirim? X parantezinde, hatta 12x parantezinde x eksi 2 şeklinde ayırabilirim. O zaman f2 üssünün 0 olduğu yerlerde benim neyim vardı? Büküm noktam vardı. 0 yapan değerler neler? X eşittir 0 ve x eşittir 2 değeri arkadaşlar. Aynı tabloyu yine bunun içinde yapacağız. Şimdi geldim. Yine tabloyu çiziyorum. Burası x, burası f2 üssü x, burası da f x arkadaşlar. Fx'te koymamızın nedeni de çünkü fonksiyonu kritik noktalarını ikinci türevlerden vesaire buluyoruz ama fx'te karşılık geldiği değeri bulmak için fx'i koyuyoruz. Yani f2 üstünde karşılık geldiği değeri fonksiyonun direkt kendisinden bulamayız. Çünkü o noktada azalıp veya arttığını görebiliyoruz arkadaşlar. Mantık bu aslında. Şimdi köklerim neydi?
0, 1 de 2 idi. Nasıl hareket ediyor? 0'da 2'de tek katlı kök var. 0'da da tek katlı kök var. Şimdi fonksiyon neyle başlıyor? İkinci türev fonksiyonu artı ile başlıyor. İşaret değiştiriyorum. Eksi artı. Şimdi bir de f0 ve f2 değerlerine bakalım. F0 neydi? 10'du. F2 değerimde ne olacak arkadaşlar? 2'yi şurada yerine yazarsam 2 üzeri 4 2 üzeri 4 ne? 16. Fonksiyonu kendisini şuraya yazalım. Unutuyorum. Fx eşittir x üzeri 4 eksi 4x küp 4 eksi 4x küp artı 10'du. 2 üzeri 4 eksi 4 çarpı 2 üzeri 3 artı 10. 16 eksi 4 çarpı 8 artı 10. 16 eksi 32 eksi 16 10 daha eksi 6. O zaman f2 de neymiş? Eksi 6'ymış. Şuraya geldim. Buraya 10 yazıyorum. Buraya da eksi 6 yazıyorum. Şimdi fonksiyonun aşağı konkav mı yukarı konkav mı olduğunu tartışacağız. Artı tarafta yukarı konkav. Burada aşağı konkav. Eksi olduğu için burada yukarı konkavdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi x eşittir 0'da konkavlık değişiyor mu? X eşittir 0'da konkavlık değişiyor arkadaşlar. Yukarı konkavdan aşağı konkava geçiyor. Büküm noktası. Peki x eşittir 2'de de aynı durum geçerli mi? Konkavlık aşağı konkavlıktan yukarı konkavlığa değişiyor. O zaman da konkavlık değişiyor. Büküm noktasıdır diyeceğiz arkadaşlar. Bu fonksiyonda bir de şeye bakabilir miyiz? Kestiği noktalara. Yani dördüncü derece olduğu için şu anlık gerek yok. Biz direkt birinci türev, ikinci türev ve asimptotlardan yola çıkarak yaptığımız grafiği şöyle bir toparlayalım. Nasıl olacak? Bu sefer iki katlı bir tablo yapacağız. Şöyle şöyle yapalım.
İki katlı bir tablomuz var. Burada x, burada f üssü x, burada f2 üssü x var. Bu tablo bizim grafiği çizmemizde çok faydalı olacak arkadaşlar. Şurada kökler var. Sıfırım vardı. 2'm vardı. Bir de 3'üm vardı. 0. Şimdi 3'te tek katlı kök vardı. 2 burada değil. 0'da çift katlı kök vardı. Türevde. Burası nasıl işaretli? Artı, eksi, eksi, eksi. Aşağıda da 2 tek katlı köktü. Bu da tek katlı kök. Burası da artı, artı, eksi, artıydı. Fx de şu şekilde 10, eksi 6 ve eksi 17 idi arkadaşlar. Şimdi yazalım. Eksi sonsuz 0 aralığında benim fonksiyonum neydi? Şurası azalan demek. Azalan yukarı konkav, azalan aşağı konkav, azalan yukarı yukarı konkav ve artan yukarı konkav. Şu taraftan azalan, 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 şuradan artan oluyor arkadaşlar. Grafiği o zaman çizmeye başlayalım. Bu kısım bizim yaptıklarımızın görsel olarak, grafiksel olarak sonucunu göreceğimiz kısım. Bir X ve bir Y ekseni çizelim. Şurası X olsun. Burası da Y olsun. Şimdi en küçük değerim ne oluyor benim burada? Bakalım. Büküm noktam var. Hangi noktalarım var? 0'a 10 noktam var. Bir tane. 2'ye eksi 6 noktam var.
Bir de 3'e eksi 17 noktam var. Onun haricinde başka bir şeyim var mı? Yok. O zaman şuradan başlayalım. Şu 0'a 10 noktasından başlayalım. 0'a 10 noktası şurası. Sıfırdan öncesinde benim fonksiyonum nasıl ilerliyor? Azalan yukarı konkav. Yani hızlıca azalan bir grafik seyrediyor. O yüzden buraya geldik. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Şuraya da 0, 5, 10 diyelim arkadaşlar. Şuraya da aynı şekilde eksi 5, eksi 10, eksi 15 diyelim. Şurada eksi 17 falan var diye düşünebiliriz. Şimdi 0'a 10'da böyleydi. Şimdi 0 ile 2 arasında benim fonksiyonum nasıl değişiyordu? Azalan aşağı konkav. Yani yavaşça azalacak. Nereye kadar azalacak? 2'ye eksi 6 noktasına kadar azalacak arkadaşlar. Eksi 6 şurada olsun. Benim fonksiyonum buradan buraya kadar yavaşça azalıyor diyoruz. Ondan sonra burası neydi? 0, 10 büküm noktası. Unutmadan onları da yazalım. 2'ye eksi 6 da ne arkadaşlar? Orası da büküm noktası. 2'ye eksi 6 büküm noktası diyorum. 2'den 3'e kadar nasıl ilerliyor fonksiyonum? Azalan yukarı konkav. Yani hızlıca azalan bir grafik seyrettiriyor. 2'den 3'e kadar eksi 17'ye kadar. Yani 3 eksi 17 noktası şurası. Buradan böyle hızlıca azalan bir grafiğim var. 3'e eksi 17 noktası. Geri kalan kısmı da artan, yani 3'ten sonsuza giden kısımda da artan yukarı konkav. Yani şu şekilde Hızlıca artan bir grafik. Şurayı şöyle çizelim. Hızlıca artıyor. Bunu böyle düşünebilirsiniz. 3'e eksi 17'de de benim neyim var arkadaşlar? Şu birinci türevden bakalım. 3'e eksi 17 azalandan artana geçmiş birinci türev. Yerel minimum noktam var. Yerel minimum noktam var diyoruz arkadaşlar. Bu soru bu şekildeydi. Bu zamana kadar öğrendiğimiz çoğu şeyi bu soruda gördüğümüzü düşünüyorum. Bir tane daha ayrıntılı bir soru yapacağım. Onda da rasyonel bir fonksiyonla inceleyeceğiz. Polinom fonksiyonları hani yapması bir tık belki kolay olabilir ama rasyonel fonksiyonlarda işin içine biraz daha çetrefilli şeyler giriyor. Ama aynı mantıkta çözdüğümüzde, yani öğrendiğimiz kuralları uyguladığımızda aslında hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Sizin de bol bol soru çözüp bu konuyu pekiştirmenizi öneriyorum. Dediğim gibi bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.